Kahramanlarının hikayeleri için arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum.
Ömer Halis Demir. Ben Ömer Halis Demir'im. Vatan aşığı bir astsubaydım. O gece komutanım aradı. Ömer, hainler ora geliyor. Özel kuvvetleri ele geçirecekler. Ben gelene kadar o makam senindir. Yalnız unutma Ömer'im, bu işin sonunda şehadet de var. Bize hakkını helal et. Benim için vatan namustur. Vatan elden giderse geriye ne kalırdı? Bir an bile tereddüt etmeden baş üstüne komutanım. Hakkım sizlere ve bu vatana helal olsun. Siz de helal ediniz diyerek telefonu kapattım. Sonra hainler geldi. Burası artık bizimdir. Makamı teslim almaya geldik. Komutanıma verdiğim sözü tutarak silahıma sarıldım. Darbeciler tarafından şehit edildim. Geriye iki çocuk bıraktım. Çocuklarım ve bu aziz vatan size emanettir. Eğer benden sonra vatanınıza kastetmek isteyen olursa sakın ha namusunuzu çiğnetmeyiniz.